Şeker gibi, şeker gibi, şeker gibi fareyiz. Duramayız yerimizde, deli gibi gezeriz. Zaman mekan bize hiç fark etmez. Çünkü biz gezmeyi çok severiz. İstanbul'un fethinde biz oradaydık. Nero Roma'yı yakarken yanındaydık. Bindiği dalı keserken hoca, hey, biz o ağacın dalındaydık.
Oh yeah.
Küçük şeker fareler, kim bilir neredeler, bilmem kaçıncı yüzyıl sürekli gezmekteler.
Oh yeah.
Öğrenciyim diyorsun, mutlusun sanıyorlar. Ay, ben öldüm, bittim ya. Kesin yetiştiremeyeceğim, kesin. Hoca da bırakır beni. Şu halime bakın. Ders notlarını çoğaltacağım diye daha bu yaşta miyop, astigmat, ortaya karışık ne varsa oldum. Görmüyorum resmen.
Benim de gözlerim çok yoruldu.
Bu sefer ben de bittim. Yorgunluğu yapıştır.
Söylemeyin bakayım kendi aranızda. Hadi çabuk olun. Daha kopyalanacak 200 sayfa var.
Hı? Kaç sayfa?
Ah, bu ne ya?
Hocam çok yorulduk ama.
Of. Oh, oh, oh.
Hadi hadi. Sessizlik. Sessizlik. Öğrenci dediğin yorulmaz. Biz sizin yaşınızdayken günde 1000 sayfa yazıyorduk.
1000 mi? Ay.
Koca insanlık tarihinde şu yazıları çoğaltacak bir tane mucit çıkmamış mı yani? Pes.
Kimse bulamadıysa Mercan dede bulsun ya.
Olmaz. Yani neyse, bugünlük bu kadar yeter. Hadi, bakın zil de çaldı. Hadi herkes evine.
Of, ay.
Ah.
Ay.
Tonti, neredesin sen?
Görev tamamlandı profesör.
Anladık anladık. Sen oyalanma da dön artık. Yarın yeni icadım fotokopi makinesini duyuracağım. <laughs>
Matbaa?
Fotokopi makinesi varken ne matbaası yahu? İleriyi düşün biraz, ileriyi. Tek tuşla istediğini çoğaltmak varken hala matbaa diyor bana. Neyse, Nobel ödül töreninde ne giysem acaba? <laughs>
Hayırdır şeker farelerim? Ne bu haliniz?
Tahsin Hoca bir haftadır bize kendi kitabını kopyalatıyor Mercan dedi. Bittik biz ya.
Ha.
Ya arkadaşlar, bu işte bir bit yeniği var. İnsanlık bu çağa kadar kitapları eliyle kopyalaya kopyalaya gelmiş olamaz.
Bence de aşırı yorucu bir şey.
Tahsin Hoca'yı da telefondayken duydum. Matbaa diye bir şeyden bahsetti.
Matbaa da ne?
Matbaa mı dedi? Bunlar kesin yine bir şey karıştırıyor. Hemen bizim şu kuantum korumalı kitaba bir bakalım.
Ha?
Vay! Yazıları yapıştır!
Aa, çok düzgünler.
Ne güzel harfler bunlar böyle.
Hah, işte buldum. Matbaa. Evet şekerlerim. Matbaa dediğimiz alet 593 yılında Çin'de bulunmuş. Yazıları özel bir teknik sayesinde baskılayarak çıkaran ve birden fazla nüsha haline hızlıca getirebilen bir makine. İlk hali de tamamen ahşapmış.
Vay! Ben diyordum zaten. Çok saçma böyle elle kopyalamak.
Of be Tonti, senin yüzünden ellerim tutmuyor artık.
Gözlerimiz de kör oldu.
Demek Tonti bu aleti engellemese her yer cillop gibi kitaplarla dolacaktı.
E tabi basması, çoğaltması çok kolay olacaktı.
Hazırlanın bakalım. Matbaayı tekrar icat etmeye gidiyorsunuz. Artık elle kitap çoğaltmak yok.
Elle kitap çoğaltmaktan kurtulayım. Her gün kitap okuyacağım valla. Görün bakalım.
Sözünü unutma Neco, hatırlatacağım.
Tabii tabii unutmam. Hatırlatmayı yapıştır.
Çok üşüdüm Koyang, çok. Yarın devam etsek?
Yarın son işlerini yaparım ve kralımıza sunarisko bu mükemmel için icadı. O da bizi tatili çok yolluyor ko. Hak etti ko. Sonuçta sayemizde bilgi tüm dünyaya hızlı çink yayılabilecek ko.
<laughs> Siz öyle sanın. Matbaayı siz değil, biz bulacağız. <laughs>
Dur Tonti, sakın yapma.
Sakın, sakın yapma Tonti.
Eğer matbaayı engellersen sen de her şeyi elinde yazmak zorunda kalacaksın.
Ve bu hiç hoş bir şey değil.
Hem de hiç.
Yok ya, siz öyle sanın. Matbaayı biz icat edeceğiz bir kere. <laughs> Bay bay makine. Yine görüşeceğiz seninle. <laughs>
Dur, ne yapıyorsun?
Eyvah!
Ay. Ay.
Bu böyle olmayacak. Tutun beni arkadaşlar.
Ha? Oy.
Şimdi çekin beni.
<laughs> İtfaiyeyi yapıştır.
Buraya kadar Tonti. Bırak artık bu işleri.
Yakalandın artık Tontiş. Kaçış yok.
Peki, tamam. Diyelim ki yakaladınız beni.
Yakaladık işte.
Ya bırak onu demiyorum.
Neyi demiyorsun?
Diyorum ki kediler neden havaalanına gidemez?
Ha?
Ha?
<laughs> Saftirikler. Hadi ciao.
Tonti, geri gel çabuk.
Ay yine mi kaçtı ya? Of, yandık bittik biz.
Eyvah!
Makine yanıyor. Boş verin Tonti'yi.
Bir yakma be Tonti. Bir kere de yakma ya.
Çabuk olun hadi.
Ay bunda bir şey yok ya. Boyarız olur biter. Oh, şimdi bittik. Şimdi kesin bittik.
Hemen dedeyi arayalım.
Çocuklar, hallettiniz mi?
Tonti makineyi yaktı dede. Ne yapacağız şimdi?
Gene mi ya? Hezarfen Ahmet Çelebi olayını hatırlayın çocuklar. Ne yapmıştınız?
Ne yapmıştık? Uçmuş muyduk yoksa? Uçalım mı diyorsun şimdi dede?
<laughs> Ne uçması Neco ya? Kanatların planını bulup yeniden yapmıştık.
Evet ya. Bravo Mika.
Vay! Aklı yapıştır. Ay.
Tüm başarılı mucitler yaptıkları icatların ayrıntılı bir planını hep tutarlar. Hiç unutmayın. Bakın bakalım matbaanın planı var mı oralarda?
Buldum, buldum.
Yaşa be Neco.
Ve Pinokyo kalan hayatını gerçek bir çocuk olarak mutlu bir şekilde yaşamış. Tebrikler benim şeker farelerim. Birilerinin el yazısını anlamaya çalışmadan okumanın kıymetini anladık.
Artık deli gibi kitap kopyalamaktan kurtulduk.
Hey, unutma. Her gün bir kitap okuyacağına söz vermiştin.
Hatırlatmayı yapıştır.
Hayır ama öyle demedim. Her gün kitap okuyacağım dedim. Ama ne kadar okuyacağımı söylemedim ki. Belki bir cümle okuyacağım. <laughs>
<laughs>
Ah Neco, işte böyle kitap okumazsan Çin Seddi'ni uzaydan görülüyor zannedersin.
Dede, aklıma takıldı da kediler neden havalimanlarına giremez?
Bir fare kedilerle ilgili her şeyi bilmelidir çocuklar.
Mercan dede çatlatma, söyle hadi. Çok merak ettim.
Kediler havalimanına giremez çünkü orada pst vardır. <laughs>
Çok doğru.
Pis mi?
<laughs> Çok doğru.
Doğru doğru.
Tonti.
<laughs> Pis, pis, pis.
Hı. Hı. Ah, ah. Sen ne zaman bir işi başaracaksın? Ha? Ne zaman?
Ama ben mi yapmıştım?
Evet, vik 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 konuşma. Dünyada basılan ilk kitapta neyin görüntüsü var biliyor musun sen?
Neyin?
Bak da gör.
Şeker fareler. Şeker fareler buradaydı.
Şeker fareler buradaydı.